Merhaba arkadaşlar, PAGUK TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaptığımız etkinlik alanındayız. Arkadaşlarımıza öncelikle buradaki etkinlikteki düşüncelerini, daha sonrasında PAGUK'un onlara neler hatırlattığını soralım. Hazırsanız videoya başlayalım. Seni biraz tanıyalım mı?
Merhaba, ben Ali Rıza Zambak. Fethiye'den geliyorum. Halkla ilişkiler okuyorum. Bu sene ilk senem değil. Daha önce <laughs>
Evet.
PAGUK topluluğuna üyeyim. Daha önce de üye olmuştum. Çok eğlenceli bir kulüp. Herkesi PAGUK'a bekliyorum.
Peki bugün burada ne yapıyorsun?
Bugün markalar stand açtı. Ben de şimdi kuyrukta bekliyorum.
Ay evet, arkadaşımızı biraz kuyruktan aldık bu arada. Sırasını inşallah kaybetmez. O zaman hemen sana çok kısa bir soru sorayım. PAGUK senin için ne ifade ediyor?
PAGUK benim için ikinci ailem ve çok güzel bir kulüp.
Bugün burada ne için varsın?
Bugün burada Markalar Üniversite etkinliğinde görevliyim. Arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. İnsanları buraya çekiyorum. Markaların hangi amaçla burada olduğunu anlatıyorum.
Peki, hemen çok kısa bir soru soruyorum. PAGUK senin için ne ifade ediyor?
PAGUK benim için tek kelime aile. Bu kadar.
Hemen standta bir tane arkadaşımı yakaladım. O da PAGUK'a üye. Hemen onun burada ne yaptığını soruyorum.
Burada standımızda bizim kart oyunlarımız var. Bu kartlarımızda çeşitli sorularımız var ve bunlar kategorilere ayrılıyor. Bu kategoriler futbol, magazin ve sinema şeklinde. Bir dakika içerisinde 6 tane bilene yüz maskesi veriyoruz. 8 tane bilene de tüy dökücü krem veriyoruz.
Peki Emine, hemen sana şöyle bir sorum var. PAGUK senin için ne ifade ediyor?
PAGUK benim için ne ifade ediyor? Buraya geldikten sonra kendime birçok şey kattım. Bu gerek arkadaşlık olsun, gerek kendini geliştirme konusunda olsun, gerek hani aktivite konusunda olsun birçok şey kattı. O yüzden benim için hani birçok şeyi ifade edebiliyor.
Peki bugün burada 3 tane etkinliğimiz var.
Evet.
O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bugün 3 tane etkinlik var. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü üniversitemiz sürekli bir aktivite yapmak zorunda gibi geliyor bana artık. Hani her güne bir etkinlik olması çok güzel bir şey. Bugün 3 tane olmasaydı daha iyi olurdu. Diğerlerine de gidebilirdik. <laughs>
Peki Emine, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Hümmet. Elektronik Teknolojisi bölümünde okuyorum. 20 yaşındayım.
Peki, taliplerini bekliyorsun. <laughs> Öyle bir giriş yaptı arkadaş. Neyse, bugün ne için buradasın?
Dolanmaya geldik. Dersler bitti. Canımız sıkıldı. Öyle bir etrafa bakalım diye geldik.
Peki Markalar Üniversitesi standlarını görünce ne hissettin?
Yani
Niye? Mesela oyun oynadın mı?
bir tanesini oynadım.
Hangisini oynadın?
Bu top geçirme falan vardı. Onu oynadım aynen.
He, kazandın mı? Ha, olsun.
Kazanamadım.
Neyse, bir dahakine inşallah. Hemen standta iki tane arkadaşımı yakaladım. Hemen onlara soruyorum. Stand nasıl geçiyor?
Çok keyifli geçiyor, aşırı eğleniyorum.
Kesinlikle çok eğlenceli.
Peki burada ne yapıyorsunuz? Bize biraz standınızı anlatın.
Tabii ki öncelikle 45 saniye içinde gördüğünüz altı topu bu deliğe sokabilirsek size bir adet glutensiz böyle çok tatlı bir ürün hediye ediyoruz. Ayrıca rekor kırarsanız günün sonunda sizi bir hafta Maldivlere gönderiyoruz.
Şaka tabii ki göndermiyoruz. Karışık ürünlerin bulunduğu bir paket veriyoruz size.
PAGUK böyle şeyler de yapacak yakında arkadaşlar. Maldivlere falan göndereceğiz bu arada yani.
Umarım.
Hemen size şöyle bir sorum var. PAGUK sizin için ne ifade ediyor?
Çok güzel bir soru. PAGUK benim için aktif olmayı, yeni insanlar tanımayı, kan bağı olmadan da bir aile kurmayı ifade ediyor diyeyim.
Çok güzel bir cevap. Gerçekten bayıldım. Evet, söylemiştik bugün 3 tane etkinliğimizin olduğunu. Şimdi diğer etkinliğimizden çıkıp diğer etkinliğimize geldik. O da Kızılay. Şimdi Kızılay'da görevli bir arkadaşımı yakaladım ve hemen ona sorumu yöneltiyorum. Etkinliğimiz nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Üniversitemizden ciddi bir talep var. Kan bağışı hayat kurtarır dedik. Kurtarmaya çok kişi geliyor.
Mükemmel. Peki hemen sana bir tane daha soru soruyorum. PAGUK senin için ne ifade ediyor?
PAGUK benim için samimiyet ifade ediyor, eğlenmeyi ifade ediyor ve vicdanen rahat etmem için sosyal sorumluluk projesindeyim zaten. Sosyal sorumluluklarımı yerime getirmemi ifade ediyor.
Nasıl geçiyor?
Süper, çok eğleniyoruz. Konser zaten çok keyifli. Bir yandan diğer arkadaşlarımız kan veriyorlar. Biz burada konser yapıyoruz. 10 numara.
Peki, <laughs> Peki Markalı Üniversiteden ödüller kazandın mı?
Muazzam. Kazanamadım, hiç vaktim olmadı. İnşallah Mert bana ayırır diye düşünüyorum.
Peki son bir sorum var sana. PAGUK senin için ne ifade ediyor?
PAGUK benim için yardımlaşma, eğlence, gezmek olabilir, evet böyle diyebiliriz.
Peki çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi grubumuzun solistini buldum, yakaladım ve yanındayım. Neler hissettiğini hemen ona soruyorum.
Evet, beni yakaladı bu arada, tam gidiyordum. Valla işte markalar geldiler. İşte PAGUK'un düzenlemiş olduğu bir organizasyon. Çok güzel ilerliyor. İnsanlar bayağı toplanmışlar. İşte biz de sahnemizi yaptık, bitirdik hemen. Çok fazla da meşgul etmek de istemedik. Bir de bateristimizin de ayağı birazcık acıyordu. O yüzden kısa kestik ama ortam çok güzel. Daha da devam etmek isterdik. Çok güzel bir ortam var şu an burada. Harika gidiyor her şey.
Öncelikle bateriste geçmiş olsun diliyorum. Peki PAGUK hakkında bilgin var mı? Yani bu topluluk hakkında ufak böyle birkaç cümle almak istesem senden.
Yani <laughs> benim PAGUK'ta bir tane sertifikam vardı. O hala duruyor mu falan diyormuşum.
Ne kuyruğundasınız?
O bilet galiba bu.
Ne veriyormuş?
Kulaklıkla bir termosvari bir şey veriyormuş.
Ne oynatıyor?
Vallahi bilmiyorum, kulaklık falan taktırıyor ama. <laughs> Bakalım, onu şey yapamadım.
Tamamen oyun için mi geldin?
Aynen.
Peki. Başka ne kazandın bu standlardan?
Kahve kazandım bol bol. İndirim çeki kazandım. Daha diğerlerine gitmedim, vaktim olmadı.
Vay, sen?
Ben kahvede 5'te 5 attım.
Biraz şöyle alalım mı?
Kahvelerin hepsini kazandım. Bir de ben de indirim kazandım Boyner'de.
Ne kadarlık?
50 TL.
Ne yapacaksın onu?
Onunla bir simit falan alırım. Üstünü öderim artık.
Kendine mi?
<laughs> Tabii. <laughs>
Bize de hediye bir şeyler oradan kazanırsın.
Kahve ikram edeyim.
Gerçekten bu kadar mı yani? Hani?
30 tane kahve aldım zaten. <laughs>
Tamam, birlikte beleşe o zaman kahve içmiyor muyuz?
Aynen. Olabilir.
Tamam, GSF kantininde kahve içiyoruz o zaman.
Okey.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Peki son bir sorum var arkadaşlar size. PAGUK sizin için ne ifade ediyor?
Aile ya. Birlik, beraberlik, pardon mikrofona yumruğu koydum.
Olur öyle.
Birlik, beraberlik işte, eğlence, muhabbet, goy goy, şamata. Öyle.
Öyle de eğlenceli bir topluluğuz işte senin için.
Aile, sosyal yardımlaşma olsun veya her alanda olsun. Her yerde varız diyeyim.
Evet, burada belge dolduran arkadaşlarımı yakaladım şimdi. Seni biraz tanıyabilir miyim?
Adım Mehmet Akif. Burada 2 yıllık mekatronik bölümü öğrencisiyim. 2-3 kere kan bağışında bulunmuştum. Arkadaşlar da bulunmak istediğimi sormuşlar. Bulunmak ister misiniz diye sormuşlardı. Ben de kabul ettim. Öyle form dolduruyorum. Sonra geçeceğim inşallah.
Peki bu etkinliğin okul içerisinde düzenlenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Bence daha güzel oldu. Çünkü öğrenci yani daha kolay ulaşılabilir. Çünkü burada da bir kere vermiştim. Çarşıya gitmek durumunda kaldım. Evime daha yakın olduğu için daha kolay ulaşabildim.
Seni biraz tanıyalım mı?
Tanıyalım. Benim ismim Asude Bayraktar. İlk senem birinci sınıfım, radyo, televizyon, sinema bölümündeyim. Öyle.
Peki kan bağışı hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle, yani bu yaptığım şeyin birilerine yardım olarak gideceğini bilmek şu an beni burada beklememe sebep oluyor. Bir yere gideceğini bildiğim için içim rahat. O yüzden bekliyorum. Sonucunu biliyorum.
Peki bu etkinliklerin okul içerisinde yapılması hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bence faydalı ve giden kişiler için de yararlı bir şey. Okul içinde olması daha iyi bir şey. Mesela ben Antalya'dan geliyorum. Orada genelde merkezde oluyordu. Ve insan zaten kısa süreli gittiği için ona zaman ayıramıyordu. Yani sorduklarına hep hayır diyorduk. Ama burada öyle değil yani. Okulda insanların işi olmuyor. Ben mesela yemekhane sırası bekliyorum. O sırada geldim buraya. O yüzden daha yararlı bence.
Bence de öyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere PAGUK bugün 3 tane etkinlik yaptı. Bir tanesi eğlence, bir tanesi konser, bir tanesi de görmüş olduğunuz gibi sosyal sorumluluk projesi aslında. Yani PAGUK zaten tüm etkinlikleri bir arada barındıran bir yer olduğu için 3 etkinliğin aynı anda olması da bizi şaşırtmadı. Bu videomuzun sonuna geldik. Başka etkinliklerde başka zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.